Oğlum hep diyordu, anne ben düzeni değiştireceğim merak etme sen diyordu, konuşuyorduk. Ama ölümüyle değiştireceğini hiç düşünmemiştim açıkçası.
Fırat Yılmaz Çakıroğlu Ege Üniversitesi öğrencisiydi. Ülkü Ocakları'nın üniversite sorumlusuydu. Çıkan kavgada bıçaklanarak öldürüldü. Annesi acısını bu sözlerle paylaştı.
Evladımdı. Oğlum, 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 oğlum.
Acılı anne oğlunun tehdit mesajları aldığını söyledi.
Ege'de ya ezeceğiz ya ezeceğiz mesajlarını okudum. 22 Ekim'de oldu bu olay. Buna rağmen hiçbir önlem alınmaması, sınavlara korumayla girdiğini ben oraya gidince öğrendim arkadaşlarından.
Fırat öleli 5 gün oldu. Cenazede elinden bırakmadığı fotoğrafı başucunda duruyor. Oğlunun hatırasını yaşatmaya çalışıyor.
Nice Fıratlar yetiştireceğim ben. Sınıf öğretmeni olduğum için 4 sene okutuyorum. Temelini atacağım onun.
Anne herkese sağduyu çağrısı da yaptı.
Sağduyu çağrısı yapmak istiyorum. Oradaki gençlere de şunu söyledim. <clears throat> İntikamı bu şekilde alamazsınız. Kendinizi bilgiyle donatacaksınız.